Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler yirmiyi gösteriyor. Şans Topu çekiliş heyecanı canlı yayında Şans Merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de Şans Merkezimize, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans Topu çekiliş heyecanında sizler için şanslı numaraları belirleyecek olan ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi tüplere yerleştirilmiş otuz dört adet top bulunuyor. Özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde bizimle birlikte. Hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özlem Süsler, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim ve az sonra şans topu çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında, çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde, şans topu çekilişi heyecanında iki makinemiz birlikte sizler için şeffaf bir şekilde el değmeden şanslı numaraları belirleyecek. otuz dört topumuz makinemizde var. beş şanslı numarayı sizler için bu makinemiz. Ardından da on dört topumuz makinemizde var. Bir şanslı numarayı da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinelerimizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Sıra geldi bu büyük heyecanda büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşmaya. Şans topu çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye altı yüz elli dört bin dokuz yüz doksan altı T L, saatler yirmi sıfır iki. Bakalım bu akşam şans topu çekilişi heyecanında kimler hayallerine uzanacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor.
Evet, ekranlarınıza da yansıdığı gibi sizler için şanslı numaraları belirleyecek olan ilk makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki otuz dört topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı. Makinemizin sizler için belirlediği ilk şanslı numara yirmi üç. Şans top çekilişi heyecanı başladı. Sırada ikinci şanslı numara var. yirmi beş. Makinemizin sizler için belirlediği ikinci şanslı numara oluyor. Saatler yirmi sıfır dört. Şans merkezimizde canlı yayındayız. Şans top çekilişi heyecanında üçüncü şanslı numarada sıra. on bir makinemiz tarafından belirlenen üçüncü şanslı numara oluyor. Evet, makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Peki dördüncü şanslı numara altı. Bir önemli hatırlatmamız daha var. Onu da hemen sizlerle paylaşalım. Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Bu makinemizin sizler için belirleyeceği son şanslı numara beşinci şanslı numara olacak. Ardından heyecan diğer makinemizde devam edecek. Beşinci şanslı numara on dört. Evet, heyecan diğer makinemizle devam edecek dedik. Şimdi ekranlarınıza gelecek. Diğer makinemizde de tüplere yerleştirilmiş on dört adet top bulunuyor. Şans topu çekilişi heyecanında bir şanslı numarayı da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Bir kez daha bol şans. Bu makinemizde gördüğünüz gibi şeffaf bir şekilde el değmeden öncelikle tüplerdeki on dört topu kürenin içerisine aldı. Ve şans topu çekilişi heyecanında son şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı.
Şans topu çekilişi heyecanında makinemizin sizler için belirlediği son şanslı numara iki. Evet, canlı yayında şans merkezimizde şans topu çekilişi heyecanında iki makinemiz sizler için şanslı numaraları belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. altı, on bir, on dört, yirmi üç, yirmi beş ve iki. İki makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaralar bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiyeyi de bir kez daha sizlerle paylaşalım. altı yüz elli dört bin dokuz yüz doksan altı T L şans topu çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her çarşamba ve pazar saat yirmide olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde şans topu çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Sizlere veda etmiyoruz. Çünkü saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizleri o büyük heyecana da bekliyoruz ve bildiğiniz üzere sizleri şans merkezimize canlı yayınlarımıza da davet ediyoruz. Tek yapmanız gereken w w w nokta sisal sans nokta com'a girerek seyirci olun bölümündeki formu doldurmak. Sadece on sekiz yaşınızdan büyük olmanız gerekiyor. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.